Bize yıllardır söylenen şey, insan beyninin yalnızca %10'unu kullanıyoruz. Kulağa büyüleyici geliyor, değil mi? Geriye kalan %90'lık gizli alan. Süper gücümüz olabilir mi? Ne yazık ki bu, modern sinirbilimin en büyük efsanelerinden biri. Bu söylenti, 1900'lerin başında yanlış yorumlanan deneyler ve Hollywood'un hayal gücüyle büyüyerek bugüne kadar geldi. Gerçek ne mi? Kısa ve net. Beyninizin tamamını kullanıyorsunuz. Ama nasıl, hangi anda ve hangi kombinasyonlarla? İşte bilim insanlarını bile şaşırtan 3 kritik kanıt: fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme. Beynin kan akışını ve aktivitesini ölçüyor. Ve şaşırtıcı ama gerçek, uyurken bile beynin hiçbir bölgesi tamamen sessiz değil. Her bir lob, her bir kıvrım, arka planda sürekli bir veri alışverişinde. Bilim insanları, beynin küçük bir bölgesine bile zarar geldiğinde konuşma, hafıza ya da en basit hareketlerin bile kaybolduğunu gözlemliyor. Eğer gerçekten kullanılmayan bir %90 olsaydı, bu kadar küçük bir hasar bizi felç etmezdi. Kullanılmayan alan yok, sadece anlık olarak dinlenen devreler var. Düşünün. Beyniniz, vücut ağırlığınızın yalnızca %2'si. Ama buna rağmen vücudun enerjisinin %20'sini tek başına tüketiyor. Muazzam bir enerji yükü. Eğer çoğu işe yaramıyorsa, peki evrim neden bu kadar pahalı bir organı korusun? Evrimsel biyologlar açık konuşuyor, bir organ bu kadar enerji harcıyorsa, her bir nöronun işe yaraması gerekir. Doğal seçilim, boşa çalışan hiçbir sistemi ayakta tutmaz. Beyin, siz sadece nefes alırken bile milyarlarca hesaplama yapıyor. Evet, beyninizin kapasitesi zaten %100. Ama hızını ve verimliliğini artırabilirsiniz. İşte burada nöroplastisite devreye giriyor. Yeni bir beceri öğrendiğinizde, yeni hücre üretmiyorsunuz. Mevcut yollar arasında yeni bağlantılar kuruyorsunuz. Beyninizi geliştirmek, daha fazla alan kullanmak değil, daha hızlı bağlantı kurmaktır. Tıpkı bir ağ sistemi gibi. Ne kadar sık veri geçerse, o kadar güçlü hale gelir. Kısacası, beyninizin gizli bir kısmı yok. Ama gizli bir potansiyeli var, o da sizin merakınız. Yeni deneyimler, öğrenme ve üretim, zihninizi yeniden şekillendirir. Eğer siz de beynin ve teknolojinin sınırlarını keşfetmek istiyorsanız, Zihin Yapay'ı takip edin. Çünkü sınır, yalnızca sizin çizdiğiniz yerdir.